Mesut Dündar Şırnak'ın Cizre ilçesinde ikamet eder. Çocukken menenjit hastalığına yakalanan Dündar, maddi imkansızlıklar nedeniyle tedavi olamadığı için zihinsel engelli olarak yaşamını sürdürmektedir. Mesut Dündar, Cizre'de yapılan gösterilerde sarı, kırmızı, yeşil flamaları taşıdığı için üç kez gözaltına alınır ve yoğun işkencelere maruz kalır. bin dokuz yüz doksan iki yılının Temmuz ayında Cizre Emniyetine bağlı polisler ailesiyle birlikte yaşayan Dündar evine baskın yaparak Mesut'u Elazığ Akıl Hastanesi'ne götürmek için geldiklerini söyler. Polisler Mesut ve babasını evden alarak götürür. Daha sonra Mesut'u Cizre Hastanesi'ne yatırırlar. Ancak Mesut korkup hastane camından atlayarak kaçar. Polis üç gün boyunca Mesut'un babasını da yanlarına alarak civar köylerde Mesut'u arar. Bu sırada baba Dündar yoğun işkenceye maruz kalır. Baba oğlunu bulmaması durumunda ölümle tehdit edilir. Baba oğlunu getireceğine dair söz verince polisler tarafından serbest bırakılır. Mesut Dündar eve geri dönmez ancak her gün ailesini telefonla arar. Bu sırada polisler de her gün evlerine baskın yapar. Dündar'ın ailesini telefonla aradığı bir gün polisin eve baskın yapmaması üzerine aile yakalandığını düşünür. altı Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Mesut Dündar'ın cenazesi Sulak Köyü Şeyh Değirmenci Su Değirmeni'nin yanında elleri arkadan bağlı, boğulmuş bir halde bulunur. Sulak Köyü'nde olayı gören çok sayıda görgü tanığının beyanlarına göre Mesut, Mesut Dündar'ı olay yerine getiren biri polis, üç silahlı sivil giyimli kişilerdir. Olay yerine gelen askerler cenazenin altında bu bin tuzağı olabileceği gerekçesiyle cenazeyi bir zırhlı aracın arkasında sürükler. Özgür Gündem gazetesinin on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihli manşet haberinde İnsanlık sürükleniyor fotoğrafı uzun yıllar hafızalara kazanır. Mesut Dündar'ın cesedinde yoğun işkence, işkencelerden kaynaklı kesiğe bağlı çok sayıda yara izine rastlanır. Daha sonra cenaze ailesine teslim edilir. Mesut'un infazı ile ilgili savcılık ailenin ifadesine başvurmaz. Aile on üç Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Cizre Cumhuriyet Savcılığına yazılı başvuruda bulunur. Cizre Cumhuriyet Başsavcılığı on iki Nisan bin dokuz yüz doksan altı tarihinde ailenin ifadesini alır. Olaydan yaklaşık dört yıl sonra ailenin ifadesinin alınmasının nedeni ailenin üç Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde A İ Hem'e başvurmuş olmasıdır. A İ H M iki bin beş yılında Mesut Dündar'ın davasında yaşam hakkı ihlalinden Türkiye'yi mahkum eder. Şimdi Mesut Dündar ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul siyasi cinayetlere kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.
Zorla kaybetme suçu cezasızlık sisteminin varlığında gerçekleşir ve devam edecek iklimi bulur. İnsanlığa karşı işlenen suçlarda hukuk yolunun açılmaması insan haklarının sistematik ve yaygın olarak ihlal edilmesine neden olur. Cezasızlık sistemi toplumu hukuktan ve adaletten uzaklaştırarak huzur ve güven içinde bir toplumsal yaşamı imkansızlaştırır. yüz otuz üçüncü haftadır Hakkari'den gözaltında kaybetme suçunun cezasız bırakılmasına itiraz ediyoruz. Hükümeti ve adli makamları kaybedilenlerin varlığının inkarı ve kaybedenlerin cezasız bırakılmalarından ibaret olan gözaltında kayıplar politikasından vazgeçmeye çağırıyoruz. yüz otuz üç haft-, yüz otuz üçüncü haftamızda gözaltına alındıktan sonra katledilen ve akıbeti faili meçhul bırakılan Naci Şengül, Salih Şengül, Hayrettin Öztürk ve on bir köylünün katledilmesi olayını kamuoyu ile paylaşıyoruz. yirmi dört sıfır yedi bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Şemdinli'nin Ortaklar Köyü Ormancık Mezrası'na Yarbay Ali Çamurcu'nun başında bulunduğu jandarma ekibi baskın düzenledi. İnsanları evlerinden çıkarıp köy meydanına toplayan askerler erkekleri çırılçıplak soydu, köylülere ağır işkenceler yaptı. Olanları kabul etmeyecek, etmeyerek tepki gösteren iki kadın ağır şekilde şiddet gördü, evler yıkıldı, hayvanlar telef edildi. Olayın duyulması ile köye gelen akrabaları Salih Şengül ve Hayrettin Öztürk ve diğer beş köylü de hemen orada gözaltına alındılar. Gözaltına alınmamak için direnen bir başka yurttaş ise köy meydanında katledildi. Olayın yankılanmasının ardından gözaltına alınanların akrabaları ve sivil toplum örgütleri gözaltına alınanların serbest bırakılması için her ne kadar çağrılar yapsa da bu çağrılar karşılık görmedi. Olay dönemin Meclis İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Sema Pişkinsüt tarafından T B M M'ye taşındı. Dosya gündemleştirilmeden kapatılmaya çalışıldı. on dört köylüden ise bir daha haber alınamadı. Naci Şengül, Salih Şengül, Hayrullah Öztürk'ün aileleri tıpkı diğer aileler gibi Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulundu. Olayı inkar eden resmi kurumlar takipsizlik kararı ile ailelerin başvurusunu sümen altı etmek istedi. Büyük baskı ile karşılaşan köylüler de göç etmek zorunda kaldı. iki bin on bir yılında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı makamına mektup gönderen bir er, ilgili olayın yaşandığı dönemde karakolda askerlik görevini yerine getirdiğini, köylülerin beş gün boyunca ağır işkence gördüğünü, jitemci olduklarını söyleyen sakallı kişiler tarafından tabur içinde açılan bir çukura götürülen köylülerin silahlarla tarandığı, E, tarandığı ile ilgili olarak beyan verdi. Savcılık olayın araştırılması için görevlendirmeler yaptı. Yarbay Ali Çamurcu ve Assubay Fatih Akça'nın cinayet, gasp, düşüye neden olma, köyü terk etmeye zorlama gibi suçlardan yargılanmaları için izin istenilse de soruşturma izni verilmedi. Aileler AİHM'e başvuruda bulundu. Her ne kadar Türkiye yargısı köyde çatışma çıktığı iddiası üzerine bir savunma hazırlamış olsa da olay yeri tutanakları, meclis raporları, görgü tanıklarının beyanları üzerine karar veren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi Türkiye'nin A İ S'in yaşam hakkını düzenleyen ikinci maddesi, işkence yasağını düzenleyen üçüncü maddesi ve özgürlük ve güvenlik hakkı başlıklı beşinci maddelerini ihlal ettiğine karar verdi. Böylelikle işlenen katliam AİHM tarafından kayıt altına alındı. otuz yıldır Naci Şengül, Salih Şengül, Hayrettin Öztürk ve katledilen diğer köylüler için adalet arıyoruz. Gözaltında işkence ile katledilen insanlarımızın hayatları kanun maddeleri içindeki sınırlamalara tabi tutulmadan insanlığa karşı işlenmiş suçlar gerekçesiyle ele alınmalı ve sorumlular bir an önce adil bir yargı önünde hesap vermelidir. Buradan yetkililere bir daha sesleniyoruz. Naci Şengül, Salih Şengül, Hayrettin Öztürk ve diğer köylülerin akıbeti açıklansın, sorumlular yargılansın. Kayıplar bulunsun, failler yargılansın.